Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz. Şimdi sıra geldi fonksiyonlarda yedinci testimize. Bu testimizde bileşke ve ters fonksiyonlarla ilgili. Hadi bakalım bu testin çözümlerini beraber yapalım. Şimdi şöyle hemen sayfamızı açalım. İlk sorumuza başlayalım. Diyor ki bana ilk soruda tanımlı olduğu aralıkta birebir ve örten bir fonksiyon diyor. Yani tersi var demeye getiriyor. Buna göre f'in tersi de bir nedir diye sorulmuş. Şimdi bu fonksiyonun tersini alabiliriz. Doğru, evet. E, ya da istersek sonucu bir yapan x değerini, yani içeriği buluruz. Öyle de yapabiliriz. Bence öyle yapalım. Yani şurayı bir yapan içerisi kaçtır ona bakalım. Yani iki x eksi üç bölü üç x eksi bir artı iki ifadesi ne olacak? bir olacak. Bunu bu tarafa attım. O zaman iki x eksi üç bölü üç x eksi bir ifadesi neymiş arkadaşlar? Eksi birmiş. Buradan devam edelim. O zaman iki x eksi üç eşittir eksi üç x artı bir yapar. Bunu bu tarafa attım beş x. Eksi üçü bu tarafa attım dört. X de buradan ne geldi? dört bölü beş geldi. Bence bu şekilde yaparsanız daha bir kolay olur gibi. Ama hani önce ben fonksiyon tersini bulayım, sonra işlem yapayım. Açıkçası sayısal değer sorusu olduğu için çok oralara girmem ben. Bilginiz olsun. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Şimdi bileşke fonksiyon sorularında size ne verdiği önemli. Bakın size ne vermiş? Gof vermiş. Ve ben size demiştim ki yüzde doksan dokuz bunu bu şekilde yazın önce. G'nin içinde fx varmış gibi. Bu da neye eşitmiş? iki x artı altıya. Şimdi vatandaş bana ne vermiş? Fx'i vermiş. Yani aslında vatandaş bana burayı vermiş. O zaman ben G'nin içine ne yazayım? X artı dört yazayım. O da bana ne versin? iki x artı altı versin. Burada ilişki kuralım. Yani ben G'ye x artı dört veriyorum. O bana iki x artı altı veriyor. Yani benim ona verdiğimi ne yapıyor? Dikkatli bakın. iki ile çarpıyor. iki çıkartıyor. O zaman bizim cevabımız Ceyhan'dır diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada size G'yi veriyor, F'in veriyor. Onun kontrolü iyi yapmak lazım. Şimdi üçüncü sorumuz bir grafik sorusu. Dik koordinat düzleminde fonksiyon grafikleri verilmiş. Buna göre grafikleri verilen fonksiyonların hangilerinin tersi fonksiyon belirtir demiş. Şimdi tersinin fonksiyon belirtmesi için bir kere öncelikli olarak bir fonksiyonun ne olması lazım? Birebir ve örten olması gerekiyor. Yani grafiğe bakarak örtendir, değildir şeklinde yorum da yaparız ama ilk şartım açıkçası benim birebirlik şartı. Şimdi birebirlik şartı neydi? Y ekseni dikmeler çektiğimizde grafiği en fazla bir noktada kesmeli. Bakın mesela burada üç noktada kesmiş. O zaman yani üç tane nokta, yani üç tane sayısal değer aynı yere gitmiş. Yani üçü aynı yere gittiyse e, tersinin fonksiyon olması beklenemez. Birincisi iptal. Üçüncüsü de iptal. Bakın çünkü şuradan doğru çektiğinizde burada çok tane, yani sonsuz tane nokta aynı yere gitmiş. O zaman üçüncüsü de değil. O zaman iki diye gözüküyor. Hiçbiri var mı şıklarda? Yok. O zaman doğru cevabımız ne gelecek? Bursa gelecek ama bir açıklayalım isterseniz. Şimdi evet birebir mi? Birebir. Şimdi nerede tanımlı? Hani gerçel sayılarda tanımlı ifadesini kullanmamış. Şimdi bu artı sonsuza, bu da eksi sonsuza gidiyor. O zaman bu fonksiyon için örtendir diyebiliriz. O zaman burada bizim doğru cevabımız tekrardan ne diyoruz? Bursa'dır diyoruz.
Şimdi geldik sağ tarafa, dördüncü sorumuzdayız. F fonksiyonun grafiğini vermiş bize burada. Şimdi teker teker soruyor. Tamam, f bir. O zaman ne yapıyorduk? Fonksiyona bir yazıyoruz. Grafikte fonksiyona bir yazdığınızdan kaçı görürsünüz? dördü görürsünüz. O zaman burası kaç yaptı? dört yaptı. F'in tersinde sıfır. Yani görüntüsü sıfır olan, yani eliniz kaleminiz grafiğin üzerinde olsun. Görüntü yani y değeri sıfır iken durun. Durdum. İşte burası x değeri. Bunun da cevabı ne olur? Eksi üç olur arkadaşlar. Tersi dört. Görüntüsü dört olan grafik üzerinde kalemimiz giderken y'si dört olan noktada durduğunuzda x değeriniz kaçı gösteriyor? biri gösteriyor. O zaman burası da nedir? birdir. Yani dört eksi üç artı birden bizim cevabımız ne yapar arkadaşlar? iki yapar diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda yine bir bileşke fonksiyon sorusu ve bileşke fonksiyonu yüzde doksan dokuz biz şu hale getiriyoruz. Önce f'in içinde gx var diyoruz. dört x eksi beş. Şimdi daha sonra bize f'i mi veriyor, g'yi mi veriyor ona bakıyoruz. Bize f'i veriyor değil mi? F'i veriyor. Yani ben fonksiyona f'i yazıyorum. G'yi pardon f fonksiyona g'yi yazıyorum. Peki f fonksiyonu adamı ne yapıyor? dört fazlalaştırıyor. Yani siz adama gx verirseniz o da ne yapacak onu? Gx artı dört olarak verecek mantıken. O zaman burada dördü bu tarafa attıysanız gx bizim için nedir arkadaşlar? dört x eksi dokuzdur diyebiliriz. Yani doğru cevabımız beşinci soru için Bursa'ymış. Şimdi geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda bize diyor ki gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx fonksiyonu x artı birmiş. Yani sen ne verirsen o onun bir fazlasını veriyor. Doğru mu? Ve burada biz ne yapıyoruz? kırk iki tane bileşke fonksiyonu alıyoruz. Ve gidiyoruz A yazıyoruz. A yazdığımız zaman cevap altmış üç geliyor. O zaman bir tane deneyelim. Şimdi fonksiyona A yazalım. Ne gelecek? A artı bir gelecek. Sonra ben bunu gideceğim. İkinci f fonksiyonu yazacağım. Yani e, f of A'yı isteyeceğim. Şimdi bu ne demekti? İkinci kez biz bunu fonksiyona yazdığımızda o zaman A artı bir ise cevabımız ne olacak? A artı iki olacak. Yani siz bir kere yazdıysanız cevabınız A artı bir. İki kere yazdığınızda yani iki tane f'i bileşkeye soktuğunuzda A artı iki gelecek. E sen kırk iki tane bileşke fonksiyonu yaparsan o zaman burası nedir arkadaşlar? A artı kırk ikidir diyebiliriz ya, bu da kaça eşitmiş? altmış üçe. kırk ikiyi buraya attıysanız A buradan kaç gelir? yirmi bir gelir diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü. Hop bitti, geldik arka tarafa, yedinci sorumuzdayız. Şimdi yedinci sorumuzda fonksiyonun birebir ve örten olduğunu söylemiş. O zaman fonksiyonumuzun tersi vardır. Bize bu fonksiyonu vermiş ve iki bin kırk yedi tane bileşke fonksiyonu almış f ile ilgili. Şimdi burada eğer ki çok sayıda bileşke aldıysa bilin ki orada bir periyodik bir hareket vardır. Belli aralıklarla kendini tekrar eder.
Ha ben şimdi şuradan baktığımda zaten kendini soru belli ediyor. Buna benzer bir tane daha soru çözmüştük. Şu arkadaşla şu arkadaş eğer zıt işaretliyse, yani bizim fonksiyonumuz fx eşittir ax artı b bölü cx artı d modelindeyken, tamam mı? Şu arkadaşla şu arkadaş zıt işaretliyse o zaman f x eşittir x'tir. Ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Fx eşittir f'in tersidir. Şimdi iki tarafı da f ile bileşkeye sokarsanız f bileşke fx yapacak. Sağ taraf ne yapacak? F bileşke f'in tersinde x yapacak. E bunlar birbirini götürecek. O zaman ne olacak? F of x eşittir x olacak diyebiliriz. Yani bu x'i zıt işaretliyse ki soruda da zıt işaretli. O zaman bilin ki f of x eşittir x'tir. Çok ne yaptım? E, matematiksel işlemler yaptım. Yani e, ispatına yönelik hareket ettim. Ama mesela isterseniz ben bunu ezberlemek zorunda mıyım hocam ya diyebilirsin. O zaman ver coşkuyu, beşi yaz bakalım abi. Fonksiyona ne yazdın? beş yazdın. Fonksiyona beş yazınca ne oldu? beş, on beş, on üç bölü iki yaptı. Sonra bulduğum bu on üç bölü ikiyi tekrardan fonksiyona yaz. Aslında sen ne yapmış oluyorsun? F of beşi bulmuş oluyorsun. Şimdi on üç bölü iki yazarsak üç ile çarparsak otuz dokuz bölü iki eksi iki bölü on üç bölü iki eksi üç yaptık. iki kere iki dört, otuz beş bölü iki yaptı burası. Burası da kaç yaptı? altı, yedi bölü iki yaptı. Bu ikiler birbirini götürdü. otuz beş bölü yedi kaç yapar? beş yapar. Yani f of beş neymiş? beşmiş. He, demek ki ikili tekrar var. iki bin kırk yedi ise elinize bir tane kaldı. O zaman cevabınız ne oldu? on üç bölü iki oldu diyebiliriz. Ama burası çok işlemli yani bence. Yani bu illaki e, tabii şu, şu an ben gördüğüm için bunu söyledim. Belki bazen böyle ikili tekrar değil de üçlü tekrar, dörtlü tekrarda da ne yapabiliriz? Yakalanabiliriz. O yüzden sayı vermek de ikinci bir metottur bu tip sorularda. Yani sizin yapacağınız büyük ihtimal değer vermek olacak da neyse. Geldik sekizinci sorumuza. F ve G tanımlı oldukları aralıklarda birebir ve örten, yani tersimiz var diyor. Fog x eşittir x ne demek? Yazalım bir. F bileşke gx eşittir x demek. O zaman şu hareketi yapabilirim. Hocam f'in içinde gx var demek. Doğru mu? Aynen. O zaman bak şimdi şu hareketi yapıyorum. Fonksiyonun içiyle dışını yer değiştiriyorum. Fonksiyon içi bu, dışı da bu. Şimdi ben bu ikisini ne yapacağım? Yer değiştireceğim. Bu yer değişiminde ne olacak biliyor musun? Şu fonksiyon isim değiştirecek. Yani f'in tersinde x eşittir gx olacak. Yani gx fonksiyonu f'in tersi. E zaten bu, bu, bunun tersi olmalı ki bunlar birbirini götürsün. X eşittir x gelsin. Değil mi? O zaman f'in tersi g'ye eşitmiş. O zaman f'in kendisi buysa o zaman bu fonksiyonun tersini alırsak ne yapacak arkadaşlar? beş x artı üç yapacak. Bu da neye eşitti? Gx'e eşitti. O zaman gx eşittir beş x artı üç ise g üç ne yapar arkadaşlar? on beş, on sekiz yapar diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü.
Geldik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda bize F ve G tanımlı oldukları aralıklarda birebir ve örten fonksiyonlar olmak üzere. Yani tersimiz var. F O G iki istiyor. Sayısal değer olduğu için hiç kasmıyorum. Öncelikli olarak f'in içine g iki var gibi davranacağım. Sonra g ikiyi öğrenmek isteyeceğim. Gideceğim x yerine eksi iki yazacağım. Bu cümlede hepsine. O zaman f'in tersinde eksi beş eşittir g iki yaptı diyebiliriz. Sonra şuradaki g iki yerine ne yapıyorum? F'in tersinde eksi beş yazıyorum. Bunlar birbirini götürüyor. O zaman bizim cevabımız ne oluyor? Eksi beş olur diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Geldik onuncu sorumuza. Şimdi onuncu soruda bize diyor ki ben sana diyor bu şekilde tanımlı bir fonksiyon verdim diyor. F sıfırın alabileceği değerler toplamı nedir diye sormuş. Şimdi fonksiyona bir yazdığında karşına çıkan değer kaçsa o senin alt tarafını sıfır yapan değerdir. Hmm, ilginç. O zaman şimdi şöyle yapalım. Fonksiyona bir bir yazalım isterseniz. on artı n bölü buraya bir yazdım. altı eksiği dağıtarak söyleyeyim. Eksi n artı iki. Yani üst taraf n artı şöyle yaptım. Üst taraf on artı n yaptı. Alt tarafta sekiz eksi n yaptı. Şimdi burada f bir bu. Değil mi? Bu ne güzel abim? F bir. Şimdi ben bunu buradaki x yerine yazınca sıfır oluyormuş. Yani yazalım bir. altı eksi n eksi iki çarpı on artı n bölü sekiz eksi n neye eşitmiş? sıfır eşitmiş diyebiliriz. Anlaştık. Peki vatandaş bize ne soruyor? F sıfırın alabileceği değerler toplamını soruyor. X'e sıfır verirsek bu gitti. X'e sıfır verirsek bu gitti. Yani F sıfır neymiş arkadaşlar? Önce şunu da yazayım isterseniz. N bölü altıymış. O zaman n bölü altının alabileceği değerler toplamını istiyor. O zaman n'in alabileceği değerler toplamını bulayım. Sonra altıya böleyim. Aynı kapıya çıkar. O zaman şurayı bir düzenleyelim. Şu arkadaşı sağa atalım. Ne oldu? altı eşittir n artı on n eksi iki bölü sekiz eksi n yaptı. İçler dışarı yapıyorum. kırk sekiz eksi altı n eşittir n kare artı sekiz n eksi yirmi yaptı. Hepsini sağ tarafa attım. Ne oldu? N kare artı on dört n eksi altmış sekiz eşittir sıfır yapar. Hiç uğraşmadan buradan n'in alabileceği değerler toplamı kökler toplamından n bir artı n iki eksi b bölü a'dan eksi on dört gelir mi? Gelir. O zaman e, bölü altılıların kökler toplamı nedir dediğinde bunları altıya bölersiniz. E bunu da altıya bölersiniz. O zaman eksi yedi bölü üç cevabını verirsiniz diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Hadi bakalım geldik sağ tarafa on birinci sorumuza. Şurayı bir silelim bakalım kafamız karışmasın. on birinci sorumuzda f ve g tanımlı oldukları aralıklarda birebir örten fonksiyonlar. Şimdi f bileşke g'nin tersini aldıysanız bu g'nin tersi bileşke f'in tersi diye yansır.
Şimdi burada ters işlemi aldıysanız nasıl olacak? İkisine birden yansıyacak ama bunlar yer değişecekler. Yani ne olacaklar? G bileşke F X'e dönecek arkadaş burası. Neymiş bu? X eksi üçmüş. Peki ne vermiş bana? F'in tersini vermiş bana. iki x eksi üç diye. Şimdi neler yapabiliriz? Neler yapabiliriz? Şimdi sizin aklınıza farklı farklı projeler gelebilir. Hocam ben burada bir fx'i bulayım. Mesela burası x artı üç bölü iki. Burası g'nin içinde fx var demek. O zaman oraya x artı üç bölü iki yazayım. X eksi üç gelsin. Sonra burada gx'i keşfedeyim diyebilirsin istersen. Ama ben şöyle bir çözüm yöntemi diyeceğim. Bileşkede tek bir çözüm yok bu arada. Birden fazla çözüm üretilebiliyor. Orada en güzel, en sadesi hangisi ise onu bulmaya çalışın ama zamanla kaybetmeyin açıkçası. Ama farklı çözümleri de mutlaka görün derim. Mesela bak G O F'la F'in tersini bileşkeye sokarsam bunlar yan yana oldukları için birbirlerini götürürler. Ne kalır? G kalır. He, güzelmiş. O zaman ben ne yapıyorum? Bunu buna yazıyorum. Yani bunu buna yazacağım. Değil mi? O zaman bunu buna yazacaksak ne yapacağız? Yani üç eksini mi alacağız? iki x eksi üçten üç çıkartacağız. O zaman bizim cevabımız ne gelecek? iki x eksi altı gelir diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız on birinci soru için Ceyhan'mış. Hadi bakalım geldik on ikinci sorumuza. Fx gerçel sayılar tanımlı bir fonksiyon, P, Q ve S birer önermedir. Buna göre ifadelerin hangisi daima doğrudur demiş. Yani buna göre hangileri daima doğrudur? Bu önermenin daima doğru olmasını istiyor. Şimdi bunun doğru olması, bu da doğru olsun istiyor. Değil mi? Bu da doğru olsun istiyor. Yani bir sıfır olma ihtimali yok. Şimdi P diyor ki fx bire birdir. Q diyor ki fx örtendir. O zaman tersi bir fonksiyondur. Bakalım şimdi cümleleri kuralım. Eğer ki tersi bir fonksiyonsa, tamam mı? Fx birebir midir? Evet, birebirdir. Bu doğru abi. Değil mi? Çünkü f birebir ve örten ise f'in tersinde x vardır. Aynı şey tersi içinde geçerli. Hani bu çift taraflı ise değil de bu çift taraflı oluyor. F'in tersinde x varsa o zaman f fonksiyonu birebir örtendir'e de geliyor diyebiliriz. Şimdi geldik ikinciye. P ve Q ise S. Yani f fonksiyonu birebir ve örten ise tersi vardır. E tamam zaten öyle. Birebir ve örten ise tersi vardır. Okey. Değil mi? Peki bakalım. Q ise S. Yani örtense tersi vardır. O tek başına örtenlik bence yeterli değil. Doğru mu? Hem birebir hem de örten olmamız lazım. O zaman doğru cevabımız ne geldi on iki soru için? Bursa geldi diyebiliriz.
Şimdi geldik on üçüncü sorumuza ve dersimizin son sorusuna. Şimdi ne vermiş? F'in tersini vermiş. Bir de H bileşke F'in tersini vermiş. He. Şimdi bu F'in tersi fonksiyonu aslında ne yapılabilir? Yazılabilir. Burası iki birim. Şimdi burası dört birim. Orijden geçen bir fonksiyon. Orijden geçiyorsa sabit terim yoktur. Y eşittir mx artı m bizim doğru denklemimizde. M neydi? Eğimdi. Karşı bölü komşudan o zaman f'in tersine x ne geldi? iki x geldi diyebiliriz. Doğru mu? Aynen. Sonra cıma. Burada h'a ne yazıyoruz? F'in tersine x'i yani iki x yazıyoruz. Ve bu neye eşit oluyor arkadaşlar? dörde eşit oluyor. Peki bakalım h'a iki x yazdığınızda cevabınız ne gelecekmiş? dört, dört gelecekmiş diyebiliriz. Peki buradan hx nedir? Bence hx de dörttür. Çünkü şuradan ben aslında fonksiyonun sabit fonksiyon olduğunu anlayabiliyorum. O zaman hx dediğiniz fonksiyon ne gelmiş oldu? Otomatikman sabit fonksiyon geldi. h beş derseniz ne olacak? H beş gibi oldu ama neyse. H, <laughs> H beş ne olacak? Yine otomatikman dört olacak. H dört yine dörttür. F dördü istiyor. Şimdi bizim fonksiyonumuz buydu. O zaman f'in kendisi nedir arkadaşlar? Normalde tersi iki ile çarpıyorsa kendisi ikiye bölüyordur. Değil mi? Yani burada x'i yalnız bırakırsanız yine ne olacak? Aynı mantığa gelecek. Y bölü dört olacak. O zaman f ne oldu? H dört dörttü. O zaman burası f dörttür. F dört de nedir arkadaşlar? ikidir diyebiliriz. Yani dört artı ikiden bizim cevabımız ne gelecek? altı gelecek dedik. Bu da on üçüncü sorumuzun çözümüydü. Ve böylece ne yapmış olduk? yedinci testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki dersimizde artık on birinci sınıf kısmındayız. Fonksiyon uygulamaları, artan azalan fonksiyon ve ortalama değişimimizden bahsedeceğiz. Bilginiz olsun. Bir sonraki test görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.